Sevgili hekim kardeşlerim, sevgili sağlık emekçileri, sayın milletvekillerim ve il başkanları, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sekiz Şubat, grevdeyiz. Bugün dünya ülkeleri arasında en az maaşlardan birini alıp en fazla şiddete uğrayan hekimler ve sağlık çalışanları olarak tüm ülkede tabip odalarımızla, sendikalarımızla, sağlık ve emek meslek örgütleriyle birlikte grevdeyiz. Hekimler ve tüm sağlık emekçileri yüksek zam, düşük maaş koşullarında geçinememekte, yetersiz istihdamın ve kışkırtılmış sağlık talebinin ve pandeminin ağır çalışma koşulları karşısında giderek tükenmekte, beş dakikada hasta bakmaya zorlanarak angaryalar ile daha çok çalışmaya zorlanmakta, bunca yoğun emeğin karşılığında ise insanca yaşanabilecek temel ücrete erişmek yerine oyalanma tasarılar, ek ödeme yalanları ile geçiştirilmektedir.